Roketsan ve Tavazun Konseyi mutabakat zaptı imzaladı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenen İDEX 2023 fuarında Roketsan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin savunma tedariklerinden sorumlu olan Tavazun Konseyi arasında yeni mühimmatların geliştirilmesine yönelik mutabakat zaptı imzalandı. İmza töreninde yüksek hızlı ve düşük görünürlüğe sahip mühimmatlara vurgu yapıldı. Tavazun Savunma ve Güvenlik Sanayi Sektörü Başkanı Muammer Abdullah Abus Hehab şu ifadelerde bulundu. Roketsan ile ortaklığımız Tavazun Konseyi'nin başarılı ve ciddi ortaklıklar kurma yolundaki kararlılığının önemli bir göstergesi. Tavazun ve Roketsan ortaklığında geleceğin ihtiyaçlarına yönelik yüksek teknoloji sistemler geliştirilecek. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci ise kurulan ortaklık kapsamında inovatif ve sahada kendini kanıtlamış çözümlerin geliştirileceğini belirtti ve yeni ortaklıklar için fırsatlar sunan İDEX 2023'ün Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki savunma sanayi işbirliğini artıracağını ekledi. Roketsan, İDEX'te SİHA'larla birlikte başarısını dünyaya kanıtlayan mini akıllı mühimmatlar MAML, MAMC ve MAMT'yi tek er tarafından taşınabilen kısa menzilli tank savar silahı Karaok, orta menzilli tank savar silah sistemi OMTAS ve lazer güdümlü uzun menzilli tank savar silah sistemi L-UMTAS'ı, muharebe sahasında ve geri bölgede bulunan hareketli sabit birlik ve tesislerin kısa menzilli hava savunmasında kullanılmak üzere geliştirilen Sungur Hava Savunma Füze Sistemini, hava, kara ve deniz platformlarından atılabilen seyir füzesi Çakır'ı, genel maksat bombalarını akıllı hale getiren Teber güdüm kitini, topçu roketlerinden yüksek tahribat gücüne sahip TRG-300 füzesini, lazer güdümünün sağladığı nokta vuruş kabiliyetiyle öne çıkan TRLG-230 füzesini ve yeni geliştirilen Levent yakın hava savunma sistemini sergiliyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne RAP'tan ZMA teslimatı tamamlandı. Otokar tarafından Birleşik Arap Emirlikleri için geliştirilen RAP'tan 8x8 ZMA'ların teslimatları 2021 yılında tamamlandı. Defense Türk tarafından 20-24 Şubat 2023 tarihleri arasında gerçekleştirilen IDEX, Navtex 2023 fuarı sırasında edinilen bilgiye göre 400 adet araç teslim edildi.